Yani hiçbir uygulamalı etik alanının e, genel teorilerden uzak olması gibi bir durum yok. <clears throat> Yani biz dijital etikten bahsettiğimiz zaman e, bir iş etiğinde de tıp etiğinde de genel teorilere bağımlılık da e, bağımlılık gerekiyor. Yani epikürcü bir hedonizm ne kadar toplum içerisinde varsa, yani insanlar hazcılıktan mutlu olup bunu haz aldığı şeyleri yapmaktan mutlu oluyorlarsa e, dijital ortamlarda da bu gerekiyor. Bu bağımlılık sonucuna varabilir. Ama diğer taraftan işte bir e, Kantçı ödev etiğinden bahsettiğimiz yani genel teorilerde e, oradaki ödevlerin doğru olduğunu, erdemli bir yaşam mümkün olduğu sonucuna varabiliriz. Bu da mümkün. Yani dijital etiği içinde bu da olması gerekiyor. Şimdi bu alanda bak bu, bu, bu taraftan baktığımızda dijital etik kendi içerisinde dijitalleşme ile birlikte, yani veri haline gelme ile birlikte bir veri etiği aslında bir yandan da. E, verinin saklandığı, toparlandığı, bir şekilde büyük şirketler tarafından e, kullanıldığı bu sistemler e, ve dijital etik özelliğin özelinde e, bazı değerlere sahip olması gerektiği sonucuna varıyoruz. Yani dijital etikten bahsettiğimizde bazı değerlerin varlığını da göz, göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Özellikle e, sorumluluk. Yani biz, bizler e, bir e, teknoloji kullandığımızda bu teknolojinin e, içerisinde veri haline geldiğimizi bilmemiz gerekiyor. Bu kullandığımız teknolojinin e, her anlamda her anlamda e, bir şekilde sorumlu olduğumuzun kesinlikle farkında olarak hareket etmemiz gerektiğini sonucuna varıyoruz.
Evet.
Mesela gizlilik. Hiçbir verimizin gizli kalmayacağı noktasında fikrimizin, düşüncemizin tam olması gerekiyor. Mesela veri mülkiyet haklarının sağlanması. Şimdi biraz önce K V K K'dan bahsettik ama veri mülkiyetinin tam olarak sağlanması mümkün mü acaba?
Tabii.
Yani bizler telefonlarımızı kullanıyoruz, birçok e, rapora e, evet diyoruz. Bunlar e, dijital etik açısından mümkün mü değil mi? Bunları tek tek düşünmemiz gerekiyor. Mesela özerklik. İnsanlar kendi içerisinde özerk mi yani bu, bu uygulamaları kullanırken dijital e, e, dijitalleşen bu dünyada teknolojiyi kullanırken özerkler mi? Bunları kontrol etmek gerekiyor. Mesela güvenilirlik. Yani biz biz elim biz her e, kullandığımız teknolojiye güvenebilir miyiz? En büyük sorunlarımızdan biri bu tabii ki. Yani e, dijital olarak bizim verilerimizi toplayan bu sistemler güvenilir sistemler mi? Yani bizler açık pazarda birer ürün haline geliyor muyuz? Bunlar önemli.
Geliyoruz yani ve her yerle de aslında bu verileri paylaşıyoruz. Geçenlerde de e, bir yine uygulama, e, bu yemek dağıtımı yapan uygulama bir veri ihlali olduğu işte iddia edilmişti. Konu K V K K tarafına da yansımıştı. Şimdi K V K K'da resen inceleme başlattı. İşte yirmi bin kişinin verisini o ilgili kişilere Mail atmışlar direkt olarak ilgili kişiye. Biz senin verini şuradan aldık.
Şenol Bey.
E, o eğer onlarla da pazarlık ediyoruz. Eğer bize istediklerimizi vermezlerse bütün bu verileri herkese ifşa edeceğiz diye.
Bence orada şunu da değinelim. Tam noktası çünkü burası. Hani diyelim ki alışveriş yapıyorsun. İnternet alışverişinde gereğinden fazla veri talep ediliyor. Şimdi A V M'lere gittiğinizde, yani bunu her gün yaşıyoruz.
Kesinlikle. Çok doğru.
Yani ben her gün kavga etmekten bıktım artık. Yani cep telefon numaramı, mail adresimi, neredeyse internet sitemi isteyecekler yani.
Ya kavga etmeyin çok pratik bir yöntem ben izleyicilerimize söyleyeyim.
Telefonum yok diyorum ben. Yani e, telefonu bırakıyorum, telefon kullanmıyorum.
Ee, K V K K, K V K K bu konuda çok iyi çalışıyor. Çok basit bir yöntem var. Buradan da izleyicilerimize ben paylaşmış olayım. Bu verileri verebilirsiniz. Hiçbir sıkıntısı yok. Sadece verdiğiniz verinin bir fotoğrafını çekin. Yani doldurdunuz diyelim ki e, verdiniz.
Hı hı.
Ondan sonrasında noter üzerinden bir ihtarname, ilgili şirketi tespit ediyorsunuz. Adresine noter üzerinden diyorsunuz ki benim hangi verilerimi tutuyorsunuz? Ne amaçla tutuyorsunuz? Bunu üçüncü partilerle paylaştınız mı? Yani başka şirketlere gönderiyor musunuz? Yurt dışı aktarımı yapıyor musunuz? Yani yurt dışında mı verilerimi tutuyorsunuz? İdari ve teknik tedbirler anlamında ne aldınız? Benim verilerime sizin tarafta kimler nasıl erişiyor? Dışarıdan erişim yapılıyor mu? Hangi teknolojik yöntemlerle yapılıyor? Basit anlamda bunları soruyorsunuz ve diyorsunuz ki eğer verilerinizin silmesini istiyorsanız benim verilerimi silin. Kanunen size otuz gün içerisinde geri dönüş yapmak zorundalar. Süreç de şöyle işliyor. otuz gün içerisinde geri dönüş yaptı mı? Kesinlikle yaparlar artık. Çünkü K V K K'da bilinç var.
Hı hı.
Hemen gidiyorsunuz K V K K nokta gov nokta tr sitesine. Açıyorsunuz, şikayet modülü var. Eğer şikayet etmek istiyorsanız bu başvurunuzla ilgili size yapılan dönüş, işte noter üzerinden göndermiş olduğunuz ihtarname ile beraber K V K K'ya başvuruyorsunuz. Silin verilerimi dedim. Silmediler, tekrar bana erişiyorlar ya da başka kanaldan geliyor. Şikayetçiyim diyorsunuz. Ondan sonra çok ciddi anlamda yaptırım uygulanıyor.
Buradaki sorun e, bu hukuki süreçlerde değil. Mesela diyor ki eğer yo yo kesinlikle yeterli, o, o açıdan bir şey demiyorum.
Ama caydırıcı olması açısından katılıyorum ben size. Tabii.
Ben etik açıdan söylüyorum. Diyor ki e, e-mail adresinizi verirseniz yahut da şunu yaparsanız yüzde yirmi indirim ancak size böyle tanımlayabileceğiz diyor.
Evet.
Ya bu, bu etik değil.
Değil.
Yani benim mesela bir bardak almak için ya da herhangi bir elektronik cihaz almak için adresimi vermeme gerek yok. Ben markete gittiğimde direkt onun fişini ödeyip alabiliyorum. Neden bu oluyor? Yani bu buradaki bence kullanıcıların e, burada daha fazla bilinçli olması gerekecek ve e, satıcıların özellikle e, bu etik bilince, veri konusundaki etik bilince duyarlı olması gerekiyor. Alaaddin Bey'in sözünü kestik ama <laughs> araya girdik.
Yani arzumuz o tabii. Etik konusunda bilinçli olması lazım ama kanunlara bile uymada bazen sıkıntılar olabiliyor.
E, o da var tabii. Biz daha kanunları uygulayamıyoruz.
Alaaddin Hocam son bir iki cümleyle toparlayabilirsek hızlanmak adına.
Yani şöyle, bizler e, etik alan, bu etik alanın değerli olduğunu farkında olmamız gerekiyor her şeyden önce. Yani bir tutum geliştirmemiz gerekiyor. Dijital ortamlarda biz e, her şeyi, bütün teknolojiyi kullanmak noktasında bu kadar e, Benimsemişken bu durumu, e, buralarda belli tutumların da sağlanması gerektiğinin farkında olmamız gerekiyor. Yani yani durum e, herkesin kendi başına e, dijital bir tutum, etik tutum e, sahibi olması gerektiği noktasında farkındalık gerekiyor.
Çok, evet.